Ben Halime Çavuş. Çok güzel bir kızdım ben. Köyümün bütün kızları gıpta ederdi bana. Anam beni göz bebeğim diye sever, saçlarıma iki örgü örerdi. Ansızın cepheden soğuk bir haber geldi. Köy meydanında tellal, harp var, erkekler cepheye dedi. Bir makas, bir jilet sanki beni erkek ediverdi. Önce anamın okşayarak ördüğü örüklerimi kestim. Sonra güzel yüzümü erkek gibi tıraş ettim. Babamın eskisini üzerime urba ettim. Erkek gibi görünüp cepheye gidecektim. Anam ağladı, etme kızım, kız kısmı cepheye gitmez dedi. Babam yavrum dönmeni bekleyemem, ömrüm yetmez dedi. Vatan aşkı büyük geldi. Cepheye vardım. İnebolu'dan cephane aldım. Cephelere vardım. Yol üstünde kurşuna geldim, yaralandım. Atatürk tarafından Çankaya'da ağırlandım. Gazi ünvanı biraz da maaş ile onurlandım. Köyüme vardım, anam babam sağdı. Gururla anlattım, Atatürk beni Ankara'ya çağırdı. Köyümün havasından kokladım. O günden bugüne erkek gibi yaşadım. Asker üniformamı sırtımdan çıkarmadım. Yoksa siz beni erkek mi sandınız?